İnanın böyle tek başına yapmak o kadar zor ki bir an böyle içinizde bir kişilik oluşuyor böyle. Siz onu yapmamanız, yapmamanız için sizi ikna etmeye çalışıyor diyor. Bak yapma diyor, orada devletin polisleri var diyor. Yapma yapma derken bunlar bir an havaya ateş açmaya başladılar. Ben de o gazla koştum böyle üzerlerine doğru. Yani o eylem yapacaksınız da eylem yapacağınız tankın önüne geçmek de e, zor. Belki bir on tane falan bir asker falan var. Aralarından geçtim. Sonra tam geldim tankın önüne. Böyle ellerimi bir kaldırdım. Bunlar frene bastılar. Frene bastılar da ben hiç hayatımda oy da kullanmamıştım. on beş Temmuz'da bu eylemi yaptım. on altı Temmuz'da Başbakanımızın Binali Yıldırım Bey olduğunu öğrendim. Ben FETÖ kim, o kim, hiç kimseyi bilmiyorum ki. Bir an böyle Türk bayrağı şeyinde, elbiselerimde Türk bayrağını görünce o anda bağırdım böyle elimi kaldırmışken. Ben Türk askeriyim, siz kimin askerisiniz dedim böyle bağırarak. Bunlar bir an duraksadılar, sonra işte karşılıklı laflar falan başladı. Bir an böyle tank durmuştu da böyle motoru çalışıyordu böyle. Çalışırken de o kadar böyle psikolojik olarak üstünler ki karşısında böyle güçlü de dursanız titriyorsunuz durmadan, asfaltı titretiyor böyle. O bu sefer hareket edince de böyle, yani askerliğimi yaptığım ilk kez tank gördüm. Böyle kocaman bir şey böyle bir havaya kalkıyor, at şaha kalkar gibi. Tabii benim şeyim yoktu yani. Orada amaç e, ölmekle, ölürseniz başarıya ulaşacaksınız. Tam istediğim oldu falan dedim böyle. Yatarken böyle bir baktım palet falan böyle şey, oraya son model tankları göndermişler. Son model tankların paletleri geniş değilmiş böyle. İşte tam e, daha <laughs> önce de hiç ölmediğiniz için bir an böyle yatarken şey düşünüyorsunuz. İşte e, kafayı alalım, alayım, kalbi alayım falan. Bir baktım yani kafada <laughs> büyük böyle tam sığmıyor. Böyle şu kısımda şeyler ilk böyle yattım oraya, hemen unuturum diye kendime işaret getirdim. Ondan sonra böyle heyecanla bekledim. Böyle böyle geldi durdu. İnsanlar baktım bağırışıyor, yapma yapma diyorlar böyle. Sonra böyle şey düşündüm. Değil mi? Ayağıma falan ateş ederler, kenara çekerler. Hiç kimse ayağına ateş edilen birini görüp dışarı çıkmaz ki böyle. Sonra hemen kalktım böyle tekrar tankın önüne geç, geçtim. Askerde uçak savarcıydım ben. Bir tek anladığım silah, uçak savar böyle. Onlar da tepesine uçak savar koymuşlardı böyle. Bir de baktım bana bağırıyor böyle, ateş edeceğim, edeceğim, edeceğim diyor. O an dedim aa bunun üzerine yüklendim. Çünkü onun nasıl etkilediğini biliyordum. Onlar biz askerde <laughs> yani uçaklara ateş ediyorduk. Kaç kilometre uzaklıktaki, kaç ton ağırlığındaki çelikleri, demirleri değiyor. Ben çelik demirden değilim. Böyle üç metre uzaktayım. O kadar bir kilometre uzakta da değilim. Aa dedim bir ateş edersen ne olur böyle. Bir canlandırdım, kan dolu bir balon gibi patlarsın. Aa çok güzel bir bölüm, o zaman bunun üzerine yüklen. İşte o tişörtümü falan böyle çıkardım böyle. Onu daha tahrik etmek için böyle. Edeceğim edeceğim diyor, etsene etsene diyorum böyle. Yine küfür konusunda öyle çok yaratıcı oldum ama hepsi kendisineydi böyle, ailesine falan değildi. O sırada bunlar yine gaza bastılar. Bu sefer hızlı bir şekilde diğer paletin altına yattım. Bu sefer geldi, geldi böyle kolum omuzuma değdi. Bu sefer yine mutluyum. Bu sefer öldüm dedim böyle. Böyle bir baskı yaptı böyle. Sonra bir baktım böyle beşik gibi karşı kuruş karşı kuruş sallanıyor. Yine sinirlendim. Bir kalktım.
O sırada bir eylemin belki beş ile on dakika arasında sürdü böyle. Hep insanlar bağırıyordu, yapma yapma diyorlardı. Yapma diyenler benim öldüğümü düşündü sanırım. Öyle bir anda tankın etrafını sardılar. O anda böyle şey etmeden, ölmeden amacıma ulaştığımı hissettim. Cumhurbaşkanımıza bakıyordum böyle, yani <laughs> dünyaya şey diyordu, one minute diye Yahudilere parmağını sallayan biri. İster istemez böyle sizin kahramanınız oluyor böyle. Ben Firavunların sadece eskiden olmadığını, yirmi birinci yüzyılın da Firavunlarına karşı Cumhurbaşkanımızın Musa olmuş olduğuna inanan biriydim. Ona karşı özel bir sevgim vardı. Onun dışında oy bile kullanmamıştım. Bir altmış beş tane program yaptıktan sonra Cumhurbaşkanımızla İstanbul'da bir yerde görüştüm. İşte çocuklar seni çok seviyor, çocuklarla ilgili program yap dedi. Ben de o yüzden çocuklarla ilgili program yaptım. Yani biz onları böyle tek e, sınavlara böyle hazırlamamalıyız, böyle hayatı da hazırlamalıyız. E, onlara sadece kendi e, yaşadığımız hayatın refahından değil, dünyanın tüm e, gerçeklerini anlatmalıyız. Ve bu on beş Temmuz programları gibi programlarla da onların duygusal zekalarını daha aktif hale e, getirip yaşamış oldukları topluma karşı daha sosyal duyarlılık kazanmaları. Bir de herkes devletin